Tarım politikası dersimizin tarımsal ürün fiyatlarındaki dalgalanmaların anlatıldığı bu derste örümcek ağı teoremi olarak adlandırılan teoremi beraberce inceleyeceğiz. Üç şekli var örümcek ağı teoreminin. Birinci şekli sürekli dalgalanma, ikinci şekli dengeye yönelen dalgalanma ve üçüncü şekli dengeden uzaklaşan dalgalanma. İlk etapta sürekli dalgalanma konusunu beraberce inceleyelim. Belirli bir piyasada, belirli bir dönemde herhangi bir tarımsal ürünün arz ve talebinin A ve T bir olduğunu varsayalım. Piyasa fiyatı F bir ve alışveriş hacmi M bir kadar olacaktır. Söz konusu dönem içinde herhangi bir nedenle talep artarak T iki konumunu almış olsun. Değişen koşullara göre daha önce açıkladığımız gibi piyasa fiyatının F üssü düzeyine ve alışveriş hacminin M üssü düzeyine çıkması gerekirdi. Oysa söz konusu dönemde üretim hacmi M bir kadardır ve üretimin M üssü düzeyine çıkarılabilmesi için bir üretim döneminin geçmesi gerekir. Söz konusu dönemde üretim hacmi M bir kadarken talep T birden T ikiye yükselince arz M birden M üssüne o dönemde yükselemediğinden fiyat M bir miktarına bağlı olarak F iki düzeyine yükselecektir. Arz bir dönem önceki piyasa fiyatına bağlı olduğundan üreticiler bir yıl sonra topraklarına hangi ürünü ekeceklerine karar verirken F iki fiyatını esas alarak üretimlerini M iki düzeyine çıkarırlar. M iki kadar malın piyasaya geldiği bir sonraki dönemde piyasa fiyatı yeniden F bir düzeyine düşecektir. Zira M iki kadar malın tümü ancak F bir fiyatından satılacaktır. Aynı şekilde bir dönem sonra üreticiler üretim planlaması yaparken bu defa F bir fiyatını veri alarak üretimlerini M bir miktarına düşürürler.
Ürünün piyasaya geldiği bu dönemde bu defa piyasa fiyatı F iki düzeyine çıkacaktır. Yıllar boyunca söz konusu tarımsal ürünün miktarı ve dolayısıyla fiyatı şekildeki gibi düzgün bir dalgalanma gösterir.